Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi yeni bölümde neler olacak? Beyza ne kadar kötü kalpli olduğunu bir daha göstermiş oldu diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın, sayımızı görelim. Beyza, Hançer ve Cihan'ın birbirlerini sevdiğine şahit oldu ve Cihan ve Hançer'in hiç mutlu olmayacağı hakkında söylendi. Beyza Hançer'e zarar vermek için fırını açık bıraktı. Hançer'in ölmesini istedi. Neyse ki Cihan uyandı ve Hançer'i uyandırmaya zorlanacak ve onu dışarı çıkaracak. Hançer'e bir şey olmayacak. Cihan karmaşık duygular içinde kalacak. Yasemin'in önceki bölümde hatırlıyorsanız Beyza'yı kontrol etmesini istemişti. Onu hatırlayacak ve Beyza'yı hastaneye götürmek için konağa gelecek. O sırada ise Beyza Hançer ölecek diye cenaze provalarını yapıyordu. Kapı çaldı ve Beyza kapıyı açtığında Cihan'ı görünce şok yaşadı. Cihan ise onu hastaneye götüreceğini söyledi. Cihan Beyza'nın hamile olmadığını öğrenecek mi? Gerçekler ortaya çıkacak mı? Bu sefer de Beyza kurtulacak, hastaneye Nusret yetişecek ve olay çıkaracak ama Beyza Hançer'i öldüreceğim derken hamilelik haberi ortaya çıkmasına sebep olacak. Hançer'in midesi bulanacak ve Cihan da gaz yuttuğundan olabilir diye kontrol amacılı doktora götürecek ve Hançer hamile haberi alacak. Maalesef ki Beyza Hançer'in hamile olduğunu bile bile kötülükler yapacak ama böyle yaparak kendi sonunu getirmiş olacak. Çünkü Yonca Derya'nın evinde yaşıyor. Hepimiz bunu biliyoruz arkadaşlar. Cemil ve Derya'nın iyiliği karşılığında artık Beyza'nın sırlarını saklamak istemeyecek ve Cihan'a gerçekleri anlatacak. Böylece dizimizde güzel gelişmeler başlayacak.